Çık Adem.
Ambulans ara. Video kaydediyor. Ambulans arasana.
Ben mi arayacağım ambulansı? yüz kişi var orada arıyor.
Arıyor arıyor. Lan atın arabaya götürün işte ya.
Adem ateş ediyorlar, çık.
Çık çık geç kaç. Geri kaç.
Ne oluyor ya? Adem cama çıkmayın, çık.
Bak kim adam o?
Adamın elinde silah var.
Aa, vuruldu.
Dur. Az kaç bakayım ben sen oradan.
Ya baba ateş ediyorlar.
Mustafa abi, Mustafa abi vurdular.
Ha?
Mustafa abi vurdular.
Mustafa. Kim o?
Ya çıkın çıkın.
Mustafa. Mustafa.
Arabasını aldılar.
Plakasını al, plakasını al.
Bir dakika oğlum, burada yüz kişi var.
Mal adamın plakasını bilmiyor mu adam?
Yabancı değil.
Adam nerede?
Mustafa kim ya?
Kuşçu Mustafa yok mu?
Ha.
Çıkın aşağı inin, çok merak ediyorsanız siz. Nereye gitti adam? Adam nereye gitti?